Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere para yatırmadan dizdiğim hesabımı göstereceğim. Şimdi yorumlara para yatırmışsın, UC yatırmışsın gibi yorumlar gelecektir. Onları tahmin ediyorum. Onlar için hemen şöyle açıklamamı da yapmak istiyorum. PUBG Mobile'in resmi partner yayıncısı olduğum için pubg mobile Türkiye ekibi sandıklar geldiği zaman, Royal Pass geldiği zaman sürekli UC yolluyorlar. Ben de buradan gelen UC'lerle böyle bir hesap dizdim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce hesabım nasıl, iyi mi kötü mü? Videoyu izlediğiniz zaman yorumları muhakkak yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce arkadaşlar keşfetimiz hala kapalı, önerilenlere çıkamıyoruz. Onun için sizlerden destek bekliyorum. Videomuzu izleyen herkes alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bir tane de destek yorumu bırakmayı unutmasınlar. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, öncelikle hesabımızın profilinden başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Taç 1 rankındayım. Rank kasmıyorum. KD'de kasmıyorum. KD'm 4.10 arkadaşlar. Ünvanlarımı şöyle sizlere göstermek istiyorum. pubg mobile Yıldız yani partner resmi yayıncı ünvanı var. Silah uzmanı, beğeni meraklısı, koleksiyoncu, üstün başarı 1/100, yıldız eğitmeni, as ünvanları var, vazgeçme var, eski toprak var, birlikte oynayalım. 12. sezon Fatih ünvanı var, güvenilir var, as ünvanları var. Yine 17. sezonda Fatih ünvanı var. Son olarak da kutu koleksiyoncusu ünvanı var. Envanterimize geldik görmüş olduğunuz gibi. Bu arada en çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz set hangisi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok sevilen, en çok beğenilen set hangisiymiş. Başta görmüş olduğunuz gibi Alev Gazabı seti var. Diğerlerine geçiyoruz. Bronz zırh var, acımasız şampiyon seti, Volkan Birliği var, özel harekat var, akülü zırh seti var. Bunu diğer yüklükte giydiğim için gösteremiyorum. Şöyle devam ediyoruz. Hayalet kedi kadın seti var. Görkemli şafak var, muhafız zırhı, akortçu var, gece dansçısı, böcek general, takipçisi, kızartma seti, Satoru Gojo var, kızıl korucu, Cycle 2 seti var, Esrarengiz Göçebe var, Wukong Prime var, Cehennem Şefi var, İlkel set var, Ekstrem zırh var, Evangelion var ve Zarif hile seti var. Destansı setlerimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Efsanevi öğeleri şöyle tek tek göstermeyeceğim. Alta doğru kaydıracağım. Buradan zaten görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi Royal Pass'tan aldığım kıyafetler, setler var. Ondan sonra bedava biriktirdiğim kutulardan açtığım ve çıkarttığım kıyafetler var. Epik öğelere doğru geldik. Mor kıyafetlere geldik. Burada sezon 2'nin seti var görmüş olduğunuz gibi, yani sürümcü kıyafeti var. Alt tarafa doğru hızlı bir şekilde iniyorum. Yine Royal Pass kıyafetleri var. Rank kastıkça aldığımız sezon kıyafetleri falan. En altta da Carlo ve Sara'nın kıyafeti var görmüş olduğunuz gibi. Burada yine aynı şekilde Royal Pass'tan ve bedava sandıklardan çıkarttığım kıyafetler var. Şöyle başlıklara geldik. Başlıklarda da görmüş olduğunuz gibi bayağı bir destansık başlık var. Bunları da böyle tek tek göstermeyeceğim. Şöyle Alt tarafa doğru iniyorum hızlı bir şekilde. Burada Godzilla'nın kafalıkları falan var arkadaşlar. Bayağı bir başlıklar da var bu arada. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum hızlı bir şekilde. Burada epik öğeler var. Bunları da hızlı bir şekilde geçtim. Şöyle gözlüklere geliyoruz. Bunlarda böyle önemli şeyler yok gösterebileceğim. Maskelerde yine burada görmüş olduğun gibi efsanevi maskeler var. Pik öğeler var görmüş olduğun gibi. Sezon 2'nin maskesi falan da var. Zaten bunları bir önceki videolarımı izleyenler biliyordur. Üst kısma geldik. Bunları da hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü burada önemli gösterebileceğim sizlere bir şey yok. Çanta desenlerinde destansı hiçbir çantam yok. Bu var. Bu da süreli zaten. Onun haricinde efsanevi olarak ama bir sürü çanta deseni mevcut. Epik öğelerde de yine aynı şekilde. Alt tarafa geldik arkadaşlar. Alt tarafta da yine bunları da hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü bunların önemli olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ayakkabıları da hemen hızlı hızlı geçtim. Silah desenlerine geldik. Görmüş olduğunuz gibi AKM'de 7 tane desenim varmış ve en başta gezgin tren AKM desenim var ve seviye 3'e yükselttim. Para yatırmadan tamamen PUBG Mobile'in destekleri sayesinde yaptım. Onu da sizlere söyleyeyim. Şöyle M16A4'te 10 tane silah desenim mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel desenlerim var. Scarlet'e geçtiğimiz zaman burada maskaranın yüksek ses Scarlet deseni var. Bunu yükseltmedim. Bir levelde duruyor görmüş olduğunuz gibi. Diğer desenler de bu şekilde. M416'lara geldik. 8 tane M4 desenim var ve buz diyarımı 5 levele yükselttim. Bunu da inanmayanlar olacaktır ama bedava bir şekilde yükselttim. Diğer M4 desenlerimiz de bu şekilde. Hemen şöyle Groza'ya geçiyorum. Raimon Sakuna isimli desenimiz var. Bu da yükseltilebilir bir desen. Avuk'ta 5 tane var. QBS'de 5 tane var. M762'de bir tane, MK47'de 2 tane. Keskin nişancılara geldik. Kar 98'de 8 tane desenim mevcut. M24'e geldiğimiz zaman burada 7 denizler M24 ve öldüren nameler M24 var. İkisi de yükseltilebilir bir desen. Mor intikam AVM var ama bunu da yükseltmemişim. 1094'te 2 tane desenimiz var. Şu SKS'de yine Kızıl Lady SKS var. Bu da yükseltilebilir desen. SS'de de 5 tane desen mevcut. Burada Karga VSS desenimiz var. Burada da buz sarkıtı var. MK14'te 2 tane, SLR'da 1 tane, QBU'da 3 tane ve MK12'de 1 tane desen mevcut. Uzi'de görmüş olduğun gibi 7 tane desenimiz var. UMP45'te 7 tane var. Vektör'de 2 tane. Thompson'da yine 2 tane var. Şöyle Bizon'a geldiğimiz zaman burada 2 tane desen mevcut. P90'da 1 tane var. Pompalı desenlerine geldik. S686'da 2 tane desen mevcut. S1897'de 1 tane kasvetli av. Bu da yükseltilebilir bir silah deseni. M249'da 6 tane görmüş olduğunuz gibi desenimiz mevcut. DP28'de 2 tane. G3'te kademe ödülünden alınan bir tane desenim mevcut. Tabancalara geldik. Tabancada gösterebileceğim önemli olarak akrep var. Bunu da zaten yeni çıkarttım. Yakın dövüşe geçiyoruz. Pala'da 2 tane var. Levye'de 2 tane. Burak'ta 6 tane desen var. Bu arada arkadaşlar elimden geldiği kadar hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum ki videoyu sıkılmadan izleyin diye. Tavalarda 14 tane desenimiz mevcut. Araba desenlerine geldik. Bu arada videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler varsa yorumlara hesap tanıtımı yazmayı unutmayın. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Yorumlara hesap tanıtımı yazan herkese zaten kalp atacağım. Üstü kapalı Uaz'ımızda da 2 tane desen var. Jujutsu Kaisen'in de deseni var. Üstü açık Uaz'ımızda yine aynı şekilde 2 tane var. Sedan'da 4 tane desenimiz mevcut. Şöyle ikili motosiklette görmüş olduğunuz gibi 4 tane var. Üçlü motosiklette maskara ile görmüş olduğunuz gibi Bir Shark William isimli desenimiz mevcut. Otobüsümüzde bir tane var. O da tavuk karikatürlü otobüsümüz. Emojilere geldik. Emojiler görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Tüm sürümcü dansı emojileri mevcut hesabımızda. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bunları tek tek göstermeyeceğim. Tek tek gösterirsem video 3 saat falan sürer. Sizce hesabım nasıl? Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir hesap dizebilmiş miyim? Güzel mi kötü mü? Lütfen fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Uçak desenlerimize geldik. Görmüş olduğunuz gibi uçak desenlerimizde de bayağı bir desen mevcut. Bunların çoğunu zaten Royal Pass'tan alıyorum zaten. Bunları biliyorsunuzdur. Paraşütlere geldiğim zaman bir tane destansı paraşütüm var. O da alev gazabı paraşütü. Onun haricinde Poseidon'un paraşütü falan var. Her paraşüt desenlerimizde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bayağı bir paraşütüm de var bu arada. 40'tan fazladır diye düşünüyorum. El bombaları da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hem 234 tane kırmızı kristal, 9000 sezon jetonu parası var. 371 tane motorum falan var yani. Bayağı bir biriktirmiş olduğum şeyler var. 2 tane malzemem var. Bunun haricinde gösterebileceğim önemli bir şey yok. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda hesap tanıtımı videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videomuzu ücretsiz bir şekilde beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.